Değerli izleyiciler, Cumhuriyet Halk Partisi Adana Milletvekili Müzeyyen Şevkin, Türkiye deprem kuşağında ancak devleti yönetenler bu bilinçle hareket etmekten çok uzaklar dedi. Parlamentoda basın toplantısı düzenleyen Şevkin, olası bir depreme karşı tedbirlerin alınmasını Meclis Deprem Araştırma Komisyonu'nun hazırladığı raporda yer alan önerilerin hayata geçirilmesini istedi.
Cumhuriyet Halk Partisi Adana Milletvekili Müzeyyen Şevkin, dün Kocaeli Gebze'de meydana gelen depremi hatırlatarak deprem kuşağında olan Türkiye'nin bir an önce önlem alması gerektiğini söyledi. Şevkin, Meclis Deprem Araştırma Komisyonu'nun hazırladığı rapordaki önerilerin hayata geçirilmesini istedi.
Gece yarılarına kadar, sabahın saat üçlerine kadar doksan yediye yakın kurum, sivil toplum örgütü, yerel yönetim ve benzeri gibi kurumlar dinlendi ve bir üretim yapıldı, bir rapor ortaya konuldu. Mutlaka bunun hayata geçirilmesi gerekiyor arkadaşlar. Tozlu raflarda terk edilmemeli. Şu manzaraların tekrar yaşanmaması için ülkemizde, bu manzaraların tekrar tekrar karşımıza çıkmaması için depreme ilişkin, faya ilişkin, afete ilişkin önlemlerin alınması gerekiyor. Artık lütfen gerekeni yapın, afet yasasını çıkarın, mutlaka fay zonlarını çalışın, deprem e, raporlarını hayata geçirmeye dair yasaları çıkarın, Afet Bakanlığı'nı kurun diyoruz.